Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz. Fakat yanımda bugün Elif.
Evet, başka ne yapacaktık? Roblox mu oynayacaktık ayol?
<laughs> Ne diyor lan bu? Neyse arkadaşlar, bu videoda ne yapıyoruz? Yeni eve geçiyoruz fakat yeni evde bir tane oda yastık var lan. Ay şey yatak var nedense bileme.
Diğer yatakları da koyarsın.
Neyse koyamam çünkü bunları asmam gerekiyor o zaman. Buraya mutfak yapmalıyım. Hatta şunları direkt yerleştireyim kankalar. Ne gerek var?
Ben
Lan bu deli bağırıyor.
Ben bir deliyim.
E bu nereye sığacak? Şöyle alsak, şöyle şunu şöyle bir höyt yapsak. Höyt desene bir Elifçik.
Ay,
Höyt. <laughs> Çok komik.
ne yapayım?
Ne yapayım? Da evim çok güzel oluyor. Z Q Z Q.
Hiç bilemeyiz.
Hiç biliriz.
Hiç bilemeyiz.
Hiç biliriz.
Ne yapayım Efekan?
Yapmayayım Efekan.
Ne yapayım?
Ne yapmayayım?
Bu arada arkada Toca Life oynuyorum.
Lan bu arkadan kaçınıyor. <laughs>
Arkada Toca Life oynuyorum tabletimde. Hı.
Tabletin geldi mi lan?
Evet geldi ulan, eskiden bu arada telefondan video çekiyordum, artık tablet. Ben çünkü tabletim geldi sonunda.
Gaca Life'den çekecek misin Gaca? Hani kanalım vardı ya tabletinde.
Yok, oradan çekmeyeceğim.
Hmm, neden ki?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ka- kanal kapatmayı bilen varsa acaba yorumlarda yazabilir mi? Çünkü o gaca kanalını kapatacağım da ben.
Abine sor.
Abim bilmez.
Abin bilmezse ben de bilmeyeyim.
Ben gözüme değişik bir şey oldu. Gözümün şurası kendi kendine böyle böyle oynuyordu az önce.
Nasıl?
Evet. Gözümün şurası az önce böyle böyle kendi kendine oynuyordu ama tam, tam ben oradan kafamı böyle getirirken buraya geçti. Böyle böyle oynuyordu.
Bilemeyiz.
Kendi kendine. Çok değişik oluyor ya.
Bilemeyiz.
Ben çok değişik şeyler oluyor valla.
Bilemeyiz.
Hiç biliriz.
Hiç lan lafımı çalma. Hiç biliriz. Biliriz ben dedim. Lafımı çalma.
Hiç bilemeyiz.
Aferin, adam ol.
Hiç biliriz.
Adam olma.
Hiç
Evet arkadaşlar, böyle evim. Bakın. Da burayı ablama tasarlattırdım. Nasıl olmuş? Burayı da ben yaptım.
Video yedi dakika olacak, dört dakikası geç, geçmiş zaten. Hadi üç dakikan var.
Neyse arkadaşlar, şimdi oynatmaya geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir. Çocuklar bakın, yeni evimiz burası. Anne çok güzel gözüküyor. Şevval anneciğim, şimdi kapıyı açtım, onları içeri salın. Hı. Çok zor. Çok şeyim anne ya. Çok doluyum ya. Kapının önüne koyalım. Değil mi Şev?
Bence çok yoruluyum. Ben de.
Mutfağı beğendiniz mi?
Evet, çok şey var sence? Bence de.
Beğenmenize sevindim. Bakın.
Ama ben hiç sevinmedim.
Bakın burada ne var? Bubble tea. Ay.
Milkshake!
Milkshake. Evet, bir tane şöyle getireyim size. Bakın. Tamam çocuğum, al. Şevval al, ölme. Ya ölmeyin.
Buradan bir sonraki odada e, Ece ve Şevval... Ay dur. Neydi? Ali? Ee, şey Ece ile Ege yatıyordu bir sonraki odada ve, ve biz. Tamam. Şevval ayrı odada yatıyor. Şevval odanı merak ediyor musun? Odana git Şevval, bak nasıl.
Ben Kuromi'yi seviyordum ama.
O zaman bekle değiştireyim. Neyse kızım, bu seferlik böyle olsun.
Aa.
Hem bak bunun içi pofuduklu.
Ama Kuro, Kuromi yok.
Kuramili kalmamıştı.
Kalmıştı, kalmıştı.
Kalmamıştı yavrum, sen gitmedin ben gittim.
Kalmıştı. Yavrum.
Yavrum deme lan bana.
Kalk sen gidelim.
Tamam kalmıştı kalmıştı.
Lan o zaman neden almadın?
Gel, almadım, o bin liraydı, benim bin liram yok.
O kaç lira?
Bu iki yüz lira. Kalpten gitsen ne olacak? Evet çocuklar, evimizi beğendiyseniz videoyu bitirelim artık. Çünkü yedi dakika oldu. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.